Başkanım, öncelikle fuara hoş geldiniz. Nasıl buldunuz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Geçen yılda bu fuara katılmıştım. Giderek büyüyor, genişliyor. Çok güzel bir katılım var. Kardeş ülkelerle burada buluşmak bizim için de büyük mutluluk. Zor zamanda güzel işler yapılıyor. TURAB Derneği gerçekten başarılı bir organizasyon yapıyor. Türk-Arap iş dünyasını bir araya getiriyor. Farklı sektörlerde hem diplomasiyi hem iş adamlarını bir araya getiriyor, hem kurumları bir araya getiriyor. Bu açıdan çok güzel, çok başarılı bir organizasyon.
Peki başkanım, bu fuarlar İstanbul'a ve akabinde Türkiye'ye ne sağlıyor, ne katma değer yaratıyor?
Aslında bu fuarlar çok şey sağlıyor. Birincisi bir defa bir araya gelmiş oluyoruz. Bu kadar Arap kardeşimizi bir arada görmek mümkün değil. İkincisi iş adamları alışveriş yapıyorlar sektörel anlamda. İşler üretiyorlar, yani ortak projeler yapıyorlar. Hem Arap ülkeleri kazanmıyor, hem ülkemiz ekonomik olarak kazanıyor, sosyal olarak kazanıyor, siyasi olarak kazanıyor. O açıdan baktığın zaman ne denir? Birçok faydası olan, çok anlamlı, çok güzel bir iş bu.
Peki başkanım, İstanbul'da olmasından dolayı memnun musunuz?
Tabii ki çok memnunuz. İstanbul ticaretin başkenti, kıtaların başkenti, medeniyetlerin başkenti. O açıdan baktığınız zaman bu güzel organizasyon da İstanbul'a yakışır. Zaten buraya gelen Arap ülkelerin birçoğuyla biz kardeş ülkeler olarak işte bundan yaklaşık 100 sene önce beraber yaşıyorduk. Hatta biz İstanbul Ticaret Odası olarak Osmanlı Devleti'nin ilk ticaret odasıyız. 140. yılımızı kutluyoruz. Buraya gelen ülkelerin birçoğunun da ilk ticaret odası biziz. O açıdan bu bir arkadaşların, kardeşlerin buluşması diye değerlendirebiliriz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.